Küçük Oscar, babası Ahmet ile birlikte büyük bir çiftlikte yaşıyordu. Çiftlikte pek çok hayvan ve bitki vardı. Her gün yeni bir macera Oscar'ı bekliyordu. Oscar'ın en sevdiği şey, sabahları babasıyla birlikte çiftliği dolaşmaktı. Bir sabah Oscar, babasının yanına koşarak geldi. "Baba, bugün ne yapacağız?" diye sordu. Babası gülümseyerek, "Bugün tavuk kümesini temizleyeceğiz ve yeni fideleri dikeceğiz," dedi. Ama Oscar'ın kafasında başka bir plan vardı. Bugün babalar günüydü ve babası için özel bir şeyler yapmak istiyordu. İlk iş olarak tavuk kümesine gittiler. Tavuklar gıdaklayarak Oscar ve babasını karşıladı. Oscar, tavukların neşeli seslerine gülerek, "Merhaba tavuklar," dedi. Babası, "Oscar, tavukların altındaki samanı temizleyip yenisini koymamız gerekiyor," dedi. Oscar hemen işe koyuldu. Eski samanları dışarı taşıdı, yerine temiz ve taze saman serpti. Bu sırada en yaramaz tavuk olan Fındık, Oscar'ın omzuna kondu ve ceketinin düğmesiyle oynamaya başladı. Oscar, "Fındık, sen çok yaramazsın," diyerek güldü. Tavuk kümesini temizledikten sonra bahçeye gittiler. Bugün domates fideleri dikme günüydü. Oscar, fideleri dikkatlice toprağa yerleştirdi. Babası, "Oscar, bitkiler suyu çok sever. Şimdi onları sulayalım," dedi. Oscar, sulama kabını doldurdu ve fidelerin üzerine su dökmeye başladı. Bir anda rüzgar çıktı ve su, Oscar'ın yüzüne sıçradı. Oscar, sırılsıklam olmuştu ama yine de kahkahalarla gülüyordu. Babası da ona katıldı ve ikisi de uzun süre güldüler. Öğle yemeği vakti geldiğinde, Oscar ve babası büyük ceviz ağacının altına oturdular. Oscar, annesiyle gizlice hazırladığı sürprizi çıkararak, "Baba, bu senin için," dedi ve el yapımı bir babalar günü kartı verdi. Kartın üzerinde renkli çiçekler ve kalpler vardı. Oscar, "Babalar günün kutlu olsun, baba. Seni çok seviyorum," dedi. Babası Ahmet, gözleri dolarak kartı aldı ve Oscar'a sıkıca sarıldı. "Teşekkür ederim, Oscar. Ben de seni çok seviyorum," dedi. Bu özel an, ikisinin de kalbinde unutulmaz bir hatıra olarak kalacaktı. Yemekten sonra, Oscar, bahçedeki diğer hayvanları kontrol etmek istedi. Koyunlara gittiğinde, bir tanesinin kafası tel örgüye sıkışmıştı. Oscar, dikkatlice koyunun kafasını kurtardı. "Sen de mi macera peşindesin?" diye koyuna takıldı. Gün sonunda, Oscar yatağına uzandığında gözleri yavaşça kapanmaya başladı. Babası yanına gelip, "Bugün çok çalıştın, oğlum. Seninle gurur duyuyorum," dedi ve Oscar'ın alnına bir öpücük kondurdu.